Merhaba. Bu bölümde sizlere şube kullanıcısının Bos programını kullanırken ihtiyaç duyabileceği temel noktaları anlatmaya çalışacağız. Bilet otomasyon sistemi bilgisayarınıza yüklendiğinde karşınıza gelecek ilk ekran WinBos kullanıcı kontrol ekranı olacaktır. Firma merkezi tarafından alacağınız şube kodu ve kullanıcı kodunu yazaraktan sisteme giriş yapıyoruz. Kullanıcı kodumu yazıyorum. Kullanıcı şifremi yazıyorum. Ve yazıcıma takılı olan ilk biletin seri numarasını yazıyorum. Ve sistemimiz açılıyor. Ekranımızı tanıyarak devam edelim. Karşımızda gördüğümüz bir sefer listesi var. Sefer listesine bağlı olan bir koltuk şeması var. Koltuk şemasında işlem gören koltukların durumunu gösteren bir durum penceresi var. Seferlerimize rahat hareket edebilmek için klavye yardımı kullanabiliriz. Klavyemizde yukarı aşağı ok tuşlarını kullanaraktan tek tek seferlerimizde gezebiliriz. İstediğimiz seferin üzerindeyken End tuşuna basaraktan bir gün sonraki, Home tuşuna basaraktan da bir gün önceki seferin üzerine gelebiliriz. Dilerseniz aynı seferlerde gezmek için klavyeden Page Up ve Page Down tuşlarını da kullanabiliriz. Page Down tuşuyla bir sonraki aynı sefere, yani Ankara'ya ekranda gördüğünüz gibi geçebiliriz. Page Up tuşuyla da bir gün önceki sefere gelebiliriz. Klavyeden haricinde takvimimizi de kullanabiliriz. Takvimde dilediğimiz tarihe veya bugüne tıkladığımızda bugünkü sefere rahatlıkla geçiş yapabiliriz. Koltuk detaylarını tarif ederek devam edelim. Ekranda beyaz olarak gördüğünüz yerler satış ve rezervasyona müsait boş koltuklar. Pembe olarak gördüğünüz yerler rezervasyon, mavi olarak gördüğünüz yerlerde satışlar. Bay ve bayan ayrımında siyah ve beyazlarla yapıyoruz. Koltukların içinde gördüğünüz koltuk numaraları siyah ise bayan, beyaz ise bay işlemi görmüş oluyor. Bu renk şemasını ekranda gördüğünüz, şu an gösterdiğim butonlar üzerindeki renklerden alıyor. on yedi otuz İstanbul Bursa aracındayız. Bir rezervasyon yaparak devam edelim. Bay rezervasyon. Üzerinde gördüğünüz kısa yol tuşunu kullanabilirsiniz. Mouse'a tıklayabilirsiniz. İneceği yeri seçiyoruz yolcumuzun. Dilerseniz Yalova, Kocaeli aracın yol güzergahını buradan görebiliriz. Sol tarafta açılan sefer bilgisinden de aracın seyahat esnasında uğrayacağı noktalar, dinlenme tesisleri, sefer bilgisi ve o araçta uygulanan fiyat bilgilerini görebilirsiniz. Bursa. Devam edelim. Koltuk numarası yazıyoruz. on beş numara ve on altı numara dedik. Aynı anda beş kişiye rezervasyon yapabilirim. Yolcuların isimlerini yazıyorum.
Ekrem Göktürk. on altı numaranın ismini yazıyorum. Yolcumuzun servis isteği veya yolda bineceği yer bilgisi varsa onları yazıyorum. Telefon numarasını alıyorum. Açıklama veya yolda ineceği yer bilgisi varsa rezervasyonda da alabilirim bu bilgileri. Ve rezervasyon opsiyonu belirtiyorum. on yedi on iki iki bin dokuz saat on altıya kadar rezervasyonu tutuyorum. Kaydedilsin. Evet diyoruz. Rezervasyonumuzu kaydettiğimiz anda ekranımızda durum penceresinde rezervasyonumuzu açıyor ve araçtaki rezervasyon bilgilerini gösteriyor. on beş ve on altı numara rezervasyon gerçekleştirmişiz. on yedi Aralık on altıya kadar yolcularımızın isimlerini rezervasyonları gerçekleştirmiş. Durum penceresinden nereden nereye yapıldığını, adı soyadından araçtaki yolcuların isim ve soy isimlerini, servis bilgilerini de servise tıkladığımızda bilgilerini buradan görebiliriz. Dilerseniz mouse'umuzu o koltuğun üzerine getirdiğimizde de koltuğun bütün döküm ve detaylarını da alabiliriz. Bay rezervasyon gerçekleştirdiğimiz gibi aynı şekilde bayan rezervasyonu da yapabiliriz. Üzerinde gördüğünüz kısa yol tuşunu kullanaraktan veya bayan rezervasyon diyerekten Bursa koltuk numarası yirmi numara. Yolcunun ismini yazıyorum. Servis isteği yolda bineceği yer bilgisi varsa bunu yazıyorum. Telefon numarasını yazıyorum. Açıklama varsa yazabiliyorum. Ve rezervasyon opsiyonu belirtiyorum. Onaylayaraktan kaydediyorum. yirmi numaramız bayan rezervasyon oldu. Ve rezervasyon penceresinden de yine aynı şekilde rezervasyon bilgilerini gösterdi. Bay ve bayan rezervasyonlarımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız rezervasyon üzerinde F on'la düzeltmeye girip koltuk numarasını yazıp bay bayan değişikliği, servis isteği, yolda bineceği yer bilgisi veya rezervasyon opsiyonunu ileriye doğru alabiliriz. Yolcumuz Beşiktaş'tan servis istiyor. Servis bilgisi yazalım mesela. Düzelt diyorum. Kaydetsin. Evet diyorum. Bakıyoruz yirmi numaramızın servis isteğini Beşiktaş olarak görüyoruz. Aynı şekilde rezervasyonumuzu iptal ederken de iade ediyoruz. Rezervasyon koltuğumuzun numarasını yazıyorum. Enter'lıyorum. Bilet seri ve takip numarası bilgisini atlayaraktan bir uyarı verdi. İstanbul-Bursa arası koltuk numarası yirmi olan Sevilay Çimen isimli rezervasyonu iptal etmek istiyor musunuz dedi. Rezervasyon olduğu için bilet serisini pas geçti. Evet diyorum, onaylıyorum ve yirmi numara rezervasyonumuzu iptal ediyor, koltuğumuzu boşaltıyor.
Satış işlemiyle devam edelim. Buy satış üzerine tıklayaraktan veya F dört diyerekten koltuk belirtiyoruz. beş numara. Yine aynı şekilde beş tane koltuk için işlem yapabilirim. Yolcumuzun ismini yazıyorum. Nakit kredi kartı belirtebilirim. Bilet fiyatında değişiklik yapmam gerekiyorsa yazabilirim. Telefon numarası bilgisi alıyorum. Serviste yolda bineceği yer bilgileri yazıyorum. Ve en son bilet bilgilerini kontrol ediyorum. Bursa'ya Ömer Duman Perşembe günü yirmi beş numaradan beş numaralı koltukta on yedi on iki iki bin dokuz on yedi otuz seferiyle seyahat edecekmiş. Bu bölümde biletimizi yaz dediğimizde yazıcımıza biletimizi gönderiyor ve ekranımızı mavi yapıyor. Buy satış olarak gerçekleştirmiş olduk. Rezervasyonlu bir koltuğu satışa çevirirken de buy rezervasyonumuz varsa buy satış, buy rezervasyonumuz varsa buy satışa gidiyoruz. on beş ve on altı numaralı koltukları rezervasyon yapmıştık. Satışa gerçekleştirelim. Buy satış dedik. Bursa koltuk numarasını yazıyoruz. on beş numara deyip yazdığımızda bir uyarı penceresi geliyor. Ekrem Göktürk isimli rezervasyonu satışa çevirmek ister misiniz diyor. Evet diyorum. Koltuk numarasını yazıyorum. on altı numarayı da çeviriyoruz beraberinde. Ekrem Göktürk nakit. İki kişilik koltuk ücretimiz geliyor ekranımıza. Telefon bilgileri, servis bilgilerimiz geliyor. Aynen onaylayaraktan geçiyorum. Biletimizi yazdır diyorum. Ve on beş ve on altı numaramızda satışa gerçekleştirmiş oldu. Rezervasyonları iade ettiğimiz gibi satışlarda da aynı iade prosedürünü kullanıyoruz. İade işlemi için buradan F dokuz veyahut da iade bölümüne giriyorum. Koltuk numarası belirtiyorum. Enter diyorum. Bilet seri veya takip numarası istiyor. Yolcudan alacağınız biletin bilet seri numarasını veya takip numarasını bu alana yazıyorsunuz. beş numara biletimizin bilet serisi yüz yirmi üç yazıyorum. Enter diyorum. İstanbul Bursa arası beş numaralı yirmi beş lira ücret. İptal edeceğiniz bilet siz mi alıyorsunuz? Evet diyorum. beş numaralı biletimizi de iptal ediyor. Satış işlemlerimizde de aynı mantıkla düzeltme yapabiliriz. Düzeltmeye giriyorum. Koltuk numarasını yazıyorum. Yolcumuz Avcılar'dan servis istiyordu. Avcılar servis diye bilgisini siliyorum. Yolda bineceği yer bilgisi ekliyorum.
Daha önceden yazıldığı için veya sistemde kayıtlı ise bu bölümden de görebiliriz. Kozyatağı diyorum. Enter diyorum. Kaydetsin. Evet diyorum. Sistem bize bir uyarı veriyor. on beş ve on altı numaralı koltuklar beraber işlem yapılan koltuklarmış. Servis bilgisini sildik ve yolda bineceği yer bilgisi yazmıştık. on beş numaranın ile beraber yapıldığı için sadece on beş numara için veya on beş ve on altı numaralı koltuklara uygulamak için uyarı mesajı veriyor. Her iki koltuk için uygulamak için evet, sadece on beş numara için hayır mesajı veriyor. Her iki koltuk için uygulayalım. on beş ve on altı numaranın servis bilgileri silinip yolda bineceği yer bilgileri yazılmış oldu. Bu işlemler sırasında aracın arka tarafta yapılan bir detayları var. Biz aracımızda rezervasyon yapmıştık. Satışa çevirmiştik. Satış sonrası iptaller yaptık. Bu bilgilerin her biri sistemde takip ediliyor. Kayıt altında alınıyor. Bu bölümleri şuradan görebiliriz. Ekranımızın sol alt kısmında görünen Bos bölümüne tıkladığımızda çubuğumuz açılıyor. Bu alanda bütün raporlarımız gruplu bir şekilde. Otobüs raporlarına geldiğimizde araçla ilgili bilgiler, araç satış ve detay bilgilerini görebiliyoruz. Otobüs işlemlerine geldiğimizde araçla ilgili yapmamız gereken işlemleri görebiliyoruz. Hasılat bilgilerine geldiğimizde kendi hasılat bilgilerimizi, gün sonu rapor bilgilerimizi birazdan deneyeceğim bilgileri alabiliriz. Kullanıcı araçlarına da geldiğimizde daha detaylı ihtiyacımız olacak ara bazı alanları kullanabiliriz. Biz otobüs raporlarından otobüs detay listesine geliyorum. Aracımızda yapılan işlemlere bakalım. dört numara Ekrem Duru adına rezervasyon yapılmış. beş numara Ömer Duman adına satış yapılmış. beş numara geri iptal edilmiş. Koltuğun üzerine tıklayıp klavye yardımıyla sağ sol ok tuşlarıyla gezebilirim. Esenler Fatih satışı gerçekleştirmiş. Esenler'deki Fatih kullanıcısı aynı şekilde iptal işlemini de gerçekleştirmiş. Otobüs detay listesinde yapılan satış, rezervasyon ve işlem bilgilerinin hepsinin dökümlerini bu alandan görebiliriz. Eğer ki rezervasyonların otomatik iptali söz konusu olacak olursa da burada iptallerin altında otomatik iptal diye rezervasyon opsiyon süreleri dolduğunda da bu alanlardan görebilirsiniz. Burada ayrıyeten aracımızda sadece satış veya sadece rezervasyonları görebileceğimiz raporlarımız da var. Raporlardan sadece satışlara tıkladığımızda araçtaki sadece satışlarımız, iki tane satışımız varmış. on beş ve on altı numara. Kaç liradan nerelere satılmış bilgilerini görebiliriz. Seferin altında toplamlarını görebiliriz. Aynı şekilde araçta yapılan kaç tane rezervasyon varsa bu bölümden Sadece rezervasyonlara girerekten sadece rezervasyonların dökümlerini de görebiliriz. Bu işlemler yapılırken kullanıcının kendi yaptığı işlemleri bakiyesi sistemde tutulmaktadır. O bilgileri de buradan alabiliriz. Bos'ta hasılat bilgilerinden bakiyeye tıkladığımızda iki yüz yetmiş beş liralık nakit satışımız, doksan liralık kredi kartı bileti iptal etmişiz, eksi doksan liramız ve yüz seksen beş liralık toplam bakiyemiz olmuş. Gün sonumuz geldiğinde de aynı şekilde yine Bos'tan hasılat bilgilerinden kullanıcı hasılat raporuna geliyorum. Mesai bitiminde bu raporu çektiğimizde günlük satışımızdaki tutar neyse bunları yazıcımızdan çıkartıyor ve hesabımızı sıfırlıyor. Satışlarımızın detaylarını görelim. Yazıcıyı seçtik. Esenler Fatih kullanıcısı yaptığı işlemlerin detaylarında nakit satışları, nakit iadeleri, kredili satış ve kredili iadeleri ve toplam tutarı yüz seksen beş lira. Yazıcısını seçip rapor dediğinde hesabını sıfırlıyor ve yazıdaki bütün sattığı biletleri tek tek detaylarıyla birlikte yazıcısına döküyor. Bu bilgileri isterseniz ekranınızdan da alabilirsiniz. Ekranınızdan aldığınız takdirde raporunuz sıfırlanmayacak, hesabınız sıfırlanmayacaktır. Biletlerinizi kontrol edebilir veya dökümlerini görebilirsiniz. Şu an yazıcımıza döküyor bu bilgileri. Aynı bilgilerimizi ekran tarafında görelim. Bos'ta hasılat bilgilerinden kullanıcı hasılat raporuna geliyorum. Yazıcımı seçiyorum. Son raporumuzu tekrar al var. Şu anki hasılatımız sıfır olduğu için sıfır getiriyor. Son raporumuzu isterseniz ekranda bir de inceleyelim. Rapor diyelim. Sattığımız biletlerimiz, işlemlerimiz, iade ve satışlarımızı tek tek ayrıntılı bir şekilde bu alandan görebiliriz. Bu alan haricinde bize yardımcı olacak şöyle bir ekranlarımız daha var. Ekranın sağ üst köşesinde gördüğünüz saatimizin yan tarafında bir chat ekranımız var. Sohbet ekranımız var. Bu alandan sisteme bağlı olan kullanıcılardan chat yapma imkanı, yazışma imkanı bulabilirsiniz. Hemen sol tarafında bir haritamız var. Haritamızdan Ankara'dan Adana kaç kilometre bilgilerini isterseniz harita üzerinde tıkladığınızda detaylarını da görebilirsiniz. Bu işlemlerle birlikte bir de dönüş bileti ve internet bileti uygulamamız var. Dönüş bileti ve internet biletlerimiz için de şu şekilde uygulama yapıyoruz. Sağ üst köşede gördüğünüz şube yerinizi İstanbul yazan alanı Ankara'ya alıyorum mesela.
Ankara'dan kalkan seferlerimiz. Yine burada aynı mantıkla seferlerimizi tek tek gezebiliriz. Koltukların bir tanesine bir satış yapalım. Buy satış diyorum. İstanbul. Enter diyorum. Koltuk numarası beş ve altı numara. Yolcumuzun ismini yazıyoruz. İkinci yolcumuzun ismini yazmak için ad soyad bölümüne tıklıyorum. Nakit diyoruz. İki kişi elli lira. Toplam bilet tutarı. Telefon numarasını yazıyorum. Yolda ineceği yer servis bilgisi varsa bunları yazıyorum. Bilet bilgilerimi kontrol ediyorum. Ve enterliyorum. Ankara'nın ekranına geçerekten Ankara İstanbul bileti vermiş olduk. Bu bilgiler sonrasında şube yerimizi tekrar İstanbul yapmayı unutmuyoruz. Araçlarımızda internet satışları olursa şube yeri yazan kısımda Esenler yerine internet firma ismi yazacaktır. Yani internet demo seyahat yazacaktır bizim demomuz için. İnternet biletlerinde yapmamız gereken işlem o bileti, alınmış bileti sadece yazdırmak ve yolcumuza imzalatmak. F iki internet satışa girip koltuk numarasını yazıyoruz. Eğer ki yolcumuz seyahat edecekse yazdır deyip biletimizi yazdırıyoruz. Biletimizi imzalatıp yolcuya takdim ediyoruz. Eğer ki yolcumuz seyahat etmeyecek, açık bilete çevirmek istiyorsa açık bilet içinde iki tane uygulamamız var. Biletimizi açığa al dediğimizde internetten açığa alabiliriz. Yazdırılmış bir bileti açığa al dediğimizde yazıcımızdan bir açık bilet basacaktır. Ve o açık biletiyle yolcumuz istediğimiz şubemizden seyahat etme imkanı bulacaktır. Temel eğitim noktasında bir acentemizin kullanması gereken kabaca satış ve rezervasyon işlemleri bunlardan ibarettir. Diğer eğitimlerimizde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.